Hayırlı olmasını diliyorum ve değerli başkanımıza, genç başkanımıza, Tolga başkanımıza, son derece mütevazi bir başkanımız. Ben bugün tanıştım kendisiyle. O kendisine de bu organizasyonu, böyle kültür etkinliğini tertiplediği için bir ülkesini seven bir insan olarak çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun tekrar. <laughs> Hayatta en sevdiğim ve birlikte çok güzel bir film paylaştığım değerli Ahmet Mekin hiç değişmemiş. Aynı Sel Boyu Al Yazmalım filmini gördüyseniz oradaki Cemşit işte. <laughs> Diyorum ki normal hayatta da bir şey olsa Cemşit'e giderdim ben. <laughs> Yakışıklılığına bakar mısınız? Gözlüğünü çıkar ama gözlüğünü, güzel mavi gözleri. Aa, efendim. Pardon, bir kitabı niye yazdığımı söyleyeceğim.
Evet, kitabı sormuştum.
Şimdi bu kitabı bilmiyorum kaç kişi biliyor. Aa, görüyorum, çok teşekkür ederim. Tebrik ederim. Onları imzalayacağım sonra. Efendim bu kitabı ben 40-50 senelik sinema hayatımda yaşadıklarımı aktarmak için sinemaya gönül vermiş gençlere yaşadıklarımdan biraz ders almaları için, yani kendilerine tecrübelerden ders almaları için, faydalanmaları için, bir de biraz seyircime kendimi, içimi dökmek için yazdım.
Tabii ki çok teşekkür ediyoruz. Tabii hemen bir başka soruyla devam etmek istiyorum müsaadenizle. Kitapların biraz önce de konuşmanızda ifade ettiğiniz gibi sizin için çok büyük bir önem arz ettiğini biliyoruz. Ve aynı zamanda evinizde de çok büyük bir kütüphane olduğunu da biliyoruz. Okumaktan hiçbir zaman bıkmadınız, usanmadınız ve her defasında farklı yayınları okuyorsunuz. Şunu merak ediyorum ki eminim ki bütün Bandırmalılar merak ediyordur. Türkan Şoray'ın satırların arasında kaybolduğu okurken ya kesinlikle bir kez daha dönüp okumam gerekiyor dediği bir başucu kitabı var mıdır? Aynı soruyu Sayın Mekin'e de, Ahmet Mekin'e de ileteceğim çünkü. Var mıdır böyle bir kitap?
Ahmet Ümit'i okumadan bir kere rahat edemiyorum. Ahmet Ümit müthiş bir adam. Yani benim başucu kitaplarımdan biri Ahmet Ümit. Çok sevdiğim, çok çok takdir ettiğim bir arkadaşım ve büyük bir keyifle okuyorum kitaplarını. Tabii bu arada okuduğum şeyler var. Devlet de okuyorum artık. Platon,
Yani mümkün olduğu kadar özünü bozmadan ama burada biz çok başarılı bir iş yaptık. Kırgız yazar Cengiz Aytmatov'un Pembe Eşarp esas kitabın adı. Pembe Eşarp, pardon, Kırmızı Eşarp diye bir kitabı var. O kitaptan bizim sinemacılar, yani Türk sinemasının Atıf Yılmaz'ı, nurlar içinde yatsın, Ali Özgentürk'ü onu aldılar, bugün günümüze uyarladılar ama o kadar güzel uyarladılar ki bir de Cahit Berkay, sevgili müzisyen Cahit öyle içten bir müzik yaptı ki Sel Boylum Al Yazmalım'ı eminim ki çoğunu seyretmişsiniz. Seyrettiniz mi? Aa, bak görüyor musunuz? Ay.
Ekranlarda her gördüğümüzde,
Kimse söylemeyin yoksa.
hayır, siz hala ilk günkü gibi o çakmak çakmak gözlerinizle, güzelliğinizle hala bizim kalbimizi kıpırdatıyorsunuz. Ondan yana hiç sıkıntınız olmasın efendim. Yaşla ilgili bir probleminiz yok. Evet, ben Sayın Mekin'e yöneltmek istiyorum aslında bu soruyu, bu videodan yola çıkarak. Gerçekten hala belki de seyircilerimiz gördüler, izlerlerken insanın tüyleri diken diken oluyor. Sevgiyi, aşkı yüreğinde hissediyorlar. Belki de gerçek sevgi yüreğinde hissediyorlar. Ve size aslında sormak istiyorum. Evet, filmde de yola çıktığımızda, baktığımızda sevginin emek olduğunu, iyilik olduğunu görüyoruz, biliyoruz ama siz biraz daha şairane bir yanınız da var. Sizlerden bunu duymak istiyoruz. Efendim, sevgi nedir? Gerçek sevgi nedir?
Sevgi emekle büyüyor. O bir gerçek. Yalnız ben bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. O filmde Türkan'ın oynadığı rolün çok önemli bir yanı var. Çok kişi buna dikkat etmiyor. Orada çok güçlü bir kadın çiziyor. Yani kadınlar özellikle bir taraftan buraya baksınlar. Çok güçlü bir kadın imajı çiziyor. Yani bu kadınlara şey gibi olsun. Bebeğini alıyor, affetmeyen kocasını bebeğini alıp evini terk edebiliyor. O cesareti gösteriyor ve çıkıyor gidiyor. Hiç ödün vermiyor. Aslında bence tabii sevgiler çok emek ister bilmem ne. Bence benim hep bu şeyde düşündüğüm bu. Türkan'ın orada çizdiği karakter. O rol. Güçlü bir kadın imajı var orada. Ona dikkat etsinler. Ötekiler tamam. Evet. Müthiş. Türkan Yeşilçam'ın sultanı diyorlar. Yeşilçam'ın değil, Türkiye'nin sultanı. Yani Müthiş, müthiş bir insan.
Sağ olasın. Başvurun. Teşekkür ediyorum.
Sinema için canını verecek kadar şeydir.
Evet, doğru.
Bu kadar fedakar, bu kadar yetenekli de.
Doğru, doğru.
Ayrıca bir de yetenek var yani, sadece çalışma değil. Müthiş bir yetenek, müthiş bir çaba.
Canım benim, canım benim. Ay,
Onu sultanların sultanı yaptı. Daha ne diyelim?
seyircinin sevgisi bir yerlere götürdü.
Diye bir sözü vardır. Gerçekten Sayın Ahmet Mekin'in de ifade ettiği gibi çok güçlü bir oyuncusunuz ve aynı zamanda sinemaya çok büyük bir gönül bağınız var, aşkınız var. Bunu biliyoruz zaten.
Doğru.
Türkan Hanım çıktı. İlk önce bir alkış. Kadınlar hepsi oturuyorlar. Alkış. Ondan sonra birçoğu hüngür hüngür ağlamaya başladı. Türkan Hanım da böyle Türkan Hanım da geçti, oturdu. Karşısında böyle bir kalabalık. Bakıyorlar bakıyorlar böyle şey vecde geliyorlar. Allah diye başlıyor ağlamaya. Kadınlar böyle avaz avaz ağlaya ağlaya. Bu sevgi bu. Traktörlerden, şehirlerden, kasabalardan bilmem neler, traktörlerle, otobüslerle, arabalarla insan taşındı oraya. Ve kadın. O sevgiyi orada gördüm.
Kadınlarla, sevgili kadınlarımızla bu bağı kurduğum için çok mutluyum.
Ve o insanın bu kadar sevildiğini.
Yaşasın kadınlar, biz kadınlar. Canımsınız.